Aa bu ne zaman doğmuş bu?
Ne oldu? Niye sarı?
Bayağı
Şu an şu an doğurdu.
Daha yeni doğru. Gel.
Aman yavrum
Gördüysen mi doğru?
Yok doğru.
benim.
Şu an mı doğurdu?
Abi ne yapacaksın şimdi buna?
Yaklaştırmaz. Yaklaştırmaz yaklaş.
Bunu yaladı, ku- ya, şimdi yala kurudur bunu kucağıma alıp götüreceğim.
Aman yavrum benim.
Bunu gördüysen doğurduğunu.
Niye sarı öbürlerinki beyaz? Lan bu niye sarı?
Yeni doğdu ya anneciğim. Yeni doğdu daha. Yok tamam yok tamam bir şey yapmıyoruz.
Evet.
Yavrusu ne çok.
Ay yavrusunu koruyor.
Bak Emir şu köpek hiçbir şey yapmaz sevebilirsin. Hiçbir şey bak. Gel bek.
Yok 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 tamam biz bir şey yapmıyoruz.
Hadi ben ama yani
E, Emir buna yaklaşma anneciğim. Yaklaşma ona.
köpeğin dostu olmaz yani oraya yaklaş.
Sen abi bunun hamile olduğunu bilmiyor muydun?
Ya hamile olduğunu bi- biliydim de ev, eve tutmamıştık. Kuzlayacağını bilsem ev- eve tutardım da.
Ama ay yavrum benim.
Aa karabaş geldi. Karabaş.
Hoş, hadi.
Yorgun olduğunda beni korumuyor.
Koruyorum. Anneler her zaman çocuklarını korurlar. Bak Emir bak kalkmaya çalışıyor Emir. Emir kalktı.
Kalktı mı? Ha şimdi emecek bak annesi.
Kalktı.
Annesini bekliyor şu an.
Bak bak Emir bak. İlk adımlarını göreceğiz şimdi inşallah.
Az önce
Gel abi.
Bak şimdi bak anneciğim bak bak bak. Annesini emecek yavrum kuzum benim.
Annesini emince ne oluyor ki?
İşte güçleniyor.
Bir annesinin emeceğini biliyor mu?
Biliyor onun yaratılışında var. Annesi de ona yardımcı olacak.
Gel buraya ya.
Tabii yani tek başına mı yapacak?
Gel oturalım şuraya gel beraber. Kalktı artık.
Ay kalktı,
İşte bu kadar.
Hmm.
kalktı, kalktı, kalktı.
O artık kalk.
Şurasında bir sıvı var.
Evet.
Annesi tükürüyor mu o sarı şeyleri? Hı?
Ee, bilmem. Yok tükürmüyor. Şimdiye kadar tükürdüğünü görmedim. Kurutuyor onu. Kalktı. Emir kalktı. Maşallah maşallah.
Şu an bir ayağını kaldıramıyor dizi.
Evet sadece bir ayağını.
İşte bak ayak kaldı. Şimdi hemen bak.
Kalktı. Ay kuzum.
Aa. Niye yemeye devam ediyor ki değil mi?
Şimdi emecek.
Kalktı işte.
Erkek.
Anne ben uzanabilir miyim?
Evet.
Yanına gidelim. Öteye gidelim.
Dur lan hayvan zor duruyor ya.
Annesine dayanıyor bak yaslanıyor. Ya. Mucize.
Baba hadi yanıma gidelim. Ama yanıma gidelim.
Baba yanına gidelim.
Gel.
Ne? O düşerse onu tutarsa. Bıraktım bence o kendi yürüsün. Değil mi?
Evet.
Aa, ona basıyordu değil mi?
Basar mı hiç annesi onu?
Neredeyse yanlışlıkla geçiyorken değil mi?
Evet, evet anneciğim bak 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 ilk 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 adımları.
Baba.
Hadi hadi bismillah.
Baba.
Annesi sinirlendi baksana.
Çok yaklaş.
O da o an o şeyini emerken o emerken o sütünü o sütünü emerken o da şeyini şeylerini sarı şeylerini yiyor.
Sütünü emecek bak bak şimdi az kaldı hadi. Temizleyecek evet oğlum.
Hadi gidelim artık.
Hadi gidelim artık. Bulur ya inşallah.
Kim?